İyi akşamlar arkadaşlar. Özata Denizciliğin eğitim çalışmasını yapacağız şimdi. Tekniksel olarak Özata şu anda doksan altı yirmi beş bölgesiyle doksan beş kırk beş arasında bir yerde. Bu bölge, yani bu mor alan geçilirse yükselişin başlayacağı bir bölgeye giriş yapar. Geçilmez ise seksen yedi bölgesine kadar gelir, gelebilir. Bu aralıkta fiyatlamaya devam eder. Şimdi öyle bir yerde kaldı ki Cuma günü kapanışı sınırda bir kapanış yaptı. Görüntü güzel, kötü değil. Buradaki ikili dip çalışmasının sonucu olarak verebileceği rakam, yani bu ikili dipin çalışmasını yapmış olduğu yer tekniksel olarak bakıldığında yüz altılı rakamlara tekabül ediyor. Şu bölge diyebiliriz. Şu. İkili dibin ilk hedefi burası. Fakat ikili dibin çalışabilmesi için bu bölgenin geçilebilmesi lazım. Şimdi e, iyi bir teknikçi bunu sürebilir. Alım şartını bilebilir. Bu bir eğitim çalışması. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bunu bilin arkadaşlar. Şimdi görselde sıkıştığı alan burası. Gördüğünüz üzere bu iki alanda sıkıştı. Buranın patlaması hissede momentumu artırır. Dolayısıyla da buradan hızlı bir şekilde gider. O yüzden dikkatlice takip etmek gerekir. Alım şartını belirlemek gerekir. Bu alım şartına göre hareket etmek gerekir. İzleyelim, ne olacağını görelim. Pazartesi günü buranın kırılımı ve kapanış şartı aranmalıdır. Ona göre de alım yapacak kişiler hareketini yaparlar. Dediğim gibi bu bir eğitim çalışması, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İyi akşamlar arkadaşlar.